Bir haftadır yağmur yağmıyordu. Yağmur başladı arkadaşlar. Çiselemeye başladı bakın. Çok güzel yağıyor. Yağmura da ihtiyacı var. Ee, yağsın. Ben şuradan şimdi e, şey toplamak istiyorum. Semizotu. Yağmur iyice çoğalmadan semizotu almak istiyorum. Geçen gün yaptım semizotu. Sinem de çok sevdi. Büşra da seviyor zaten. Biz de seviyoruz. Ekşi azıcık iki üç damla da limon sıktım içine. Çok güzel olmuştu. Yine yapmak istiyorum. Semizotu bu kadar çokken yapayım değil mi arkadaşlar? Biraz sonra bunlar tohuma kalktığında iyi olmuyor. Tohumlu tohumlu. Şöyle biraz toplayayım. Yağmur da bu arada hızlanıyor sanırım, sırtıma geliyor. <laughs> Evet. Camide mevlid var. Cami yakın bize. Mevlid'i tanımıyorum. Misafirim de gelecekmiş şimdi. O yüzden gidemedim. Kimin olduğunu bilmiyorum yani. Şey, abimler gelecekmiş. Yemek hazırlamam lazım. O yüzden mevlüt'e gitmedim. Allah kabul etsin niyetlerini. Bakın biberlerime. Oy çocuğunu severim ben onları. Çok güzel oldular. Şimdi şu otları çekmeyeceğim. Elimi çamur etmeyeceğim. Böyle yanlarına geldikçe otlarını kopartıp söküp alıyorum ama şu an alıp elimi çamur etmek istemiyorum. Semizotlarını toplayayım. Bir yemeklik. Oh. Aslında sökerek mi toplasaydım bu semizotlarını? Kuruluk havada sökerek toplayayım çünkü şey domates de çıkmış kendi kendine. Bunlar iyi olmuyor. Söktüm. Hmm, şu büyüyememiş baksanıza. İmam El Fatiha dedi. Bir Fatiha okumak lazım şimdi. Allah kabul etsin. Ben okudum.
Ay, yağmur hızlandı. Sırtım ıslandı. Ay, çok güzel olmuşlar. Çok güzel büyümüşler. İki günde bir toplansa toplanır yani. Birisi şey demişti. Toplayıp buzluğa koyuyorlarmış. Azıcık haşlayıp sonra yoğurtlu salatasını yapıyorlarmış küçük küçük paketleyip. Hmm, aslında öyle bir şey yapabilirim. Var çünkü burada. Bayağı. Yani biraz var. Bayağı derken semizotu tarlası değil ama tarlası gibi. <laughs> Biberlerin arasında. Bu arada Mevlüt de dinliyorsunuz arkadaşlar. Benim zaten ah, fark ettiyseniz videolarım ya e, şeye denk geliyor. E, ezana ya da <laughs> Mevlüt'e denk geliyor. İmamla yarışıyoruz. <laughs> Hep öyle oluyor. Ay, bakın bir poşet topladım. Reklam olmasın, poşetini göstermeyeyim. Evet. Oh. Çok güzel oldu. Bugün misafirim de olduğu için biraz fazla toplayayım. Ay, çok güzeller. Çok güzeller. Ben bunların diplerini doldurdum biberlerin tabii ki de. Bazı izleyicilerim hani yorumlarda onların e, diplerini doldursan iyi olur. Alt yapraklarını topluyorum ya. E, ben arkadaşlar iki kez doldurdum bunların dibini. E, diktiğim yer alçaktı. Şey yüksekti. E, kenarları yüksekti. Yüksekten oraya aş altına toprak çektiğim için e, doldurulmamış gibi oluyor. Yüksek olduğu için kenarları öyle zannediyorsunuz da. E, ben onların diplerini tabii ki dolduruyorum. Doldurdum yani. Size öyle görünmüyor olabilir videolardan ama diplerini doldurmadan olur mu? Oh, bayağı bir topladım. Şuradaki öbek de güzel göründü gözüme. Onu da alayım. Hızla uzaklaşayım buradan diyeceğim ama nereye kadar gideceğim biliyor musunuz? Seraya. Her gün bakmazsam olmaz. Ee, fasulyelerime, domateslerime bir göz atayım. Ondan sonra yemek yapmaya. Haydi bakalım.
Huh. Sırtım ıslandı, çok ıslandı. Bakın şöyle size göstereyim. Sesini duyun. Evet. Salata da yapsam mı? Şu marulları da alayım. Hiç aklımda yoktu ama iyi oldu şimdi şöyle. Şu iki marulu da alayım, şuraya bırakayım. O e, kopardığım marulların yerlerine yenilerini dikeceğim. Mutlaka dikeceğim yani. Boşluklara. Şuralarda da su damlama yerleri var. Bakın buradaki marulu da aldım. Oralara e, yenilerini dikeceğim. Çocuk bunlar, çocuk. Aa, bakın. Bakın ona. Biraz bu uzamaya mı başlamış? Onu da alayım. Çöplerini. Ee, şuradan dışarıya atıyorum. Şuraya. Orası boş. Oradan da alıp şu ileride kompostum var ya. Kompost çuvallarımı oraya bırakıyorum. Bu nedense hiç güzel olmamış. Bunun dibine damlamamış mı damlama? Şu da güzel olmamış. Allah Allah. Onların dibine damlarken kontrol etmem lazım. O da iyi olmamış. Şu diğeri de uzamış. Damlamayı açtığımda onları kontrol etmem lazım. Damlamamış olabilirler. Bakın fasulyeye arkadaşlar. Bakın. Severim onun fasulyesini ben. Çok güzel fasulyesi var. Her tarafı fasulye. Yine bu da öyle. Bakın. Bu tohum. Bu tohumu geçen sene e, toplarken izleyenlerim çok merak ettiler. Şimdi ben şey ismini bilmiyorum. Net söyleyeyim. Literatürdeki ismini bilmiyorum. Fakat biz buradan ziraata gittiğimizde çılgın fasulye dediğimizde çılgın fasulye diyoruz. Çılgın gibi döküyor çünkü. Ee, er fasulye. Bakın. Çılgın fasulye dediğimizde bize bunu veriyorlar. Ama dediğim gibi hani ismini bilmiyorum. Bakın. Düşünsenize bunların hepsinin aynı anda döktüğünü. Ve dökecek. Hep çiçek. Bakın.
Fasulye, çiçek. Çılgın fasulye dediğimizde bunu veriyor. Ben şeyi bilmiyorum. Hmm. Hani dediğim gibi literatürdeki ismini bilmiyorum. Bize göre çılgın fasulye. Bakın şuradan kol vermiş. Bunu hemen ne yapıyorduk? Şöyle kopardım. Onun ipe sarılması lazım ama şu an yapamayacağım. Evet arkadaşlar. Durum bu. Domatesler bu. Her şey çok güzel. Her şey çok güzel. Salatalıkları topladım. Biberlerim. Bakın nasıl dallı budaklılar. Nasıl kökten beri dallandılar. Çok güzeller. Çok güzeller. Evet arkadaşlar. Beni buraya kadar takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.